Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Bakalım neler neler var. Bizim BİM'e 26 Eylül ürünleri erkenden gelmiş. Şahane yepyeni ürünler var. Hiçbirini kaçırmanızı istemeyiz. En güncel indirim haberlerinden, en gerçek aktüel ürünlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok kıymetli. Destekleriniz için hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Güzel, büyük, samimi bir aile olduk sizlerle birlikte. Umarım bizleri desteklemeye devam edersiniz. Videolarımıza like atıp yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. O zaman bir önce videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
Cam kurabiyelik var. 900 cc 119 liraymış bu da. Bu da Glessy'nin bir ürünü. Şöyle bir bakalım.
Hı hı.
Şu. Ama çok güzel ürünler gelmiş. Baksana cam ürünler. Çok güzel. Bak şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Bu tepsiler de gelmiş, yeni gelmiş. 49,5 lira fiyatları. Bak şöyle modellerine bakalım. Şunun büyüğünü almıştım.
Hı hı.
Yuvarlağını almıştık biz. Ve şuna bakalım. Şöyle bir çeşidi daha var. Aa, çok güzeller. Kahve şeyleri değil mi tepsisi?
Evet.
Çok güzel bir borosilikat yağdanlık var. 800 milim. Bu da 299 lira. Buna da bir bakalım nasılmış. Şöyle. Aa, çok güzelmiş. Şöyle güzel bir yağdanlık. Yağlık pardon.
Bir tane böyle dikey buharlı ütü var. Bu da Fakir'in 1700 watt. 1390 liraymış.
Bu da güzel. Baksana. Çok güzel bir ürün. Fakirin markası.
Şu kaşıklı kupaya da bakalım mı?
Tamam, buna da bir bakalım. Bu da kaşıklı kupaymış. 139 TL'ymiş bunun fiyatı. Şöyle bunu da bir açalım da bir bakalım. Nasılmış merak ettim. Şöyle bak. Aa, değişik bir kupa. Şöyle. Gayet güzel.
Şöyle kek kalıbı çeşitleri var. Bunun
Şefin bir ürünü. Şöyle. Bunun farklı rengi de var. Dur onu da gösterelim. Şöyle yeşil. Bak. Bu da güzelmiş şöyle. Renk olarak. Ha, bu şey. Şu dikdörtgen şeklinde, şu yuvarlak şeklinde.
modeli farklı.
Modeli farklıymış. Dur şimdi fark ettim onu da. Bak şöyle.
Şunlara bakalım. Şöyle kek kalıbı var. Kurta. Şöyle bakalım bunlara. Şefin bir ürünü.
Bir de şunlar var.
Tamam. Onlara da bir bakalım. Bunlar da aynı şekilde şöyle var bir de. Şöyle göstereyim daha net bir şekilde. Bak şöyle iki renk var.
Bak bu tepsinin böyle bir çeşidi daha var. Bunu da gösterelim. Demin zaten göstermiştik. 49,5 lira bunların fiyatı.
Evet. Bu yoktu da bunu da bulduk şimdi. Bu da güzelmiş ama renk.
Tek.
Tamam, bunları da bir gösterelim size. Bak şöyle pastacı şeyleri, ürünleri. Bunlar bende de vardı. Güzel bunlar. Ben de gittim ya pastacı şeyine.
Şöyle.
Şöyle maşa var. Bak gördüğünüz gibi.
Bak onun pembe rengi de vardı.
Pembe rengi de var. Açayım mı görünmesin?
Bilmiyorum ki.
Dur açayım, tekrar koyarız. Onda bir şey yok.
Tamam öyle yap.
Şöyle yapışkanlı ya. Tekrar koyuyoruz şimdi. Şöyle.
Güzelmiş.
Bak bir de bu.
Bir de şu var.
Şöyle. Kaç tanesini şey yapayım göstereyim yani.
Çeşitler bu şekilde. Bir de şu maşa var. Değişik uçlu.
Pembesi.
Ay dur.
Onun ucu değişik.
Aha şöyle. Şey.
Ha şeyli. Bu düz, o farklı bak şurası çatal gibi.
Çatal gibi.
Şöyle kesici bir alet var. Şunlar var.
Bir sürü çeşit var yani.
Bak şu var. Bunu gösterdim zaten.
Hı hı.
Şunun farklı rengi var. Bu şekilde. Tamam. Bak şöyle bordo rengi var. Şöyle pembiş rengi var. Şu çok güzel. Bakayım başka ne renkleri var. Bakalım şöyle. İki renk gelmiş herhalde.
Hı hı.
Başka da farklı bir şey görmedim. Böyle. Şöyle iki renk gelmiş.
Güzelmiş.
Çok güzeller.
Bir de şu şey kaplarını söyleyeyim. Bisküvi kapaklı saklama kapları.
Tamam.
İkili 119 lira.
Bakayım şu.
Biz bunları erken çekimde göstermiştik zaten.
Aynen göstermiştik. Gene gösterelim.
Hı hı.
Bakayım ben buna. Şöyle işte. Zaten göstermiştim size.
Aynen. Hı hı. Teker teker açıp göstermiştik. İki rengi var.
Hı hı.
Şu şekilde. Şu bıçakları söyleyelim istersen. Bunlar da yeni.
Tamam.
2 parça 49 lira. 3 parça 49 lira. Yani çeşitlerine göre değişiyor ama hepsinin fiyatı 49 lira.
Hepsi 49 lira. Şu ikili, üçlü değil mi?
Hı hı. Hepsi.
Şu tekliler de.
O da 49.
Ha, bu şef bıçağıymış. Büyük.
Hepsi 49. Bak o da ekmek bıçağı galiba.
Ha, şu da tırtıklı.
Dikkat et de. Hı hı.
Bak şöyle göstereyim size modellerini. Şurada bir şey daha var. Desenli metre.
Desenli metre.
Ha, ne güzelmiş. Bu da 49,5 liraymış.
Hı hı.
Şöyle bir desenli metre. Ha, şöyle renkleri de var. Bak 3 rengi var.
Güzelmiş.
Çok güzel.
Süslü.
Süslü süslü.
Şu yan tarafta söylemediğimiz bir şey. Ha şu borcamlar var.
Kaldı mı? Bir de şu alttakiler var.
Onlar da var evet. 3 tür. Şu borcam var.
Şöyle.
Kare tepsi borcam 225 lira.
Paşabahçe'nin bir ürünü. Şöyle göstereyim size modelini. Bak şöyle gayet de güzel kare şeklinde.
Hı hı.
Bak.
Sonra şurada. Evet bunlar.
Tamam.
Bunlar üçlü.
Üçlü şöyle.
Hayır, hatta dörtlüymüş.
Dörtlü mü bu?
Hı hı.
Ha, dörtlü. Tamam, ben onları size gösteririm gene. İlk önce şunları göstereyim. Şöyle. Bak bunlar var. Şunları göstermemiştik sanki.
Evet.
Bunlar farklı.
Hı hı.
Bizim gösterdiğimiz bunun daha deriniydi. Şöyle. Ay şunun güzelliğine bak. Göster şunu.
Çok güzel.
Bu plastik ürünlere bayılıyorum ben. Öyle güzel ki evde o kadar çok var ki her çeşidi var. Hepsi de lazım oluyor arkadaşlar. Hepsinin yeri ayrı. Bak. Şunlar da elimde kaldı. Bir saniye.
Benim de elimde kaldı. Dur ver.
Bir saniye dur.
Heh.
Şurada koyacak yer de yok. Biraz yer şey müsait değil de. Şöyle bak. İkili mi?
Kasesi var. Ha, bir de süzgeci var işte.
Ha şöyle ikili.
2.3 litreymiş.
Bir de şurada büyük bir leğen var. Bak onu da göster.
Onu da göstereyim.
Bunu da çıkartmayayım. Şöyle koyayım tekrar. Porlant'ın tabakları gelmiş. Pasta tabakları. Çok da güzel bak. Kaç tane?
400 TL. Kaç tane var içinde? 4 tane mi?
4 mü var?
Hı hı, 4 tane var.
4 tane var. 4.
Şöyle alayım ben onu bir.
Aha. Şöyle al.
Deseni böyle.
Bak şöyle. Çok güzel ama ben ilk defa böyle güzelini gördüm. Çok yani güzel. Bir de Porlant'ın değil mi?
Hı hı.
Kaliteli. Bovera'nın güzel bir emaye tenceresi gelmiş arkadaşlar. 20 santim. Çok güzel. Fiyatı 449 TL.
49 TL.
Bu da yeni gelmiş. Şöyle bir bakalım. Nasıl bir ürünmüş.
Beyaz renkli.
Güzel bir ürüne benziyor. Şöyle sizler için açıp bakalım.
Bir bakalım.
Aa, güzelmiş. Bak. Şöyle. Boyutu da güzel böyle. Şöyle şuraları şey gold.
Gold.
Kenarlar gold. Ağır duruyor.
Kare saklama kapları var. Üçlü.
Bunlar da 19,5 lira. Şöyle iki renk gelmiş arkadaşlar. Zambağın bir ürünü. Bu şekilde 0,43 litre. Bunu da söyleyeyim size litresini.
Şu kavanozlara bakalım.
Tamam. Bunlar da 660 cc 22,5 lira. Bunlar da aynı şekilde şöyle iki renk gelmiş. Pembe ve bordo. Bunların bir de küçük boyları var. Bunlar da desenli kapaklı kavanozlar 425 cc. Bunlar da 19,5 lira. Bunlar biraz daha uygun. Şöyle göstereyim size kavanozları. Ay, çok tatlılar ama bayıldım bunlara.
Bak onların küçükleri de var, tuzlukları yukarıda.
Ha, tamam onlar tamam, cicili bicili çok güzel.
Onları koy bakalım oraya. Bak.
Bak ben böyle şeyleri çok seviyorum. Bunlar da 105 cc tuzluklar 15 TL'ymiş. Şöyle düzgün olanı açmış birisi kapağını. Düzeltirim ben. Şöyle.
Çok tatlılar. Bunlardan ben de almıştım yeşillerini. Zaten sizlerle de paylaşmıştım. Yazın almıştık. Çok güzel.
Tamamdır. Şunları söyledik mi? Bak bunu söyledik de şunu söylemedik değil mi?
Yok, onu söylemedik. Onu da söyleyelim.
Tamam.
Bir de başkalarının şeyini de düzeltiyorum. Bozmuşlar burada.
Hı hı. Şöyle cam ayaklı şekerlik var. 650 cc 119 liraymış bu da.
Bir saniye. Onu da nasıl koymuşlarsa.
Aa, sıkışık biraz arkasındakiyle birlikte.
Sıkışık sıkışık. Şunu alayım bari.
Hı hı. Onu al.
O <laughs> zor alanla uğraşmayayım. Şöyle.
Onu tutayım ben.
Sen tut şunun kapağını. Bak şunu. Ne güzel şeker.
Hı, bu daha güzel.
Ne güzel şekerlikler.
Şundan daha güzel bence. O kurabiyelikmiş, bu şekerlikmiş.
Evet evet. Ha, o kurabiyelik, bu şekerlik. Dur.
Koydum.
Koydun mu?
Hı hı.
Ha. Şöyle bak gel. Gayet de güzel baksana.
Şöyle bir de şey var. Üçlü dondurma kasesi cam. 89 liraymış bu da. Buna da bir bakalım.
Şöyle dondurma tatlı kasesi var.
Hı hı.
Üçlü. Bu da fiyatı 89 lira.
89.
Bunlara da bir bakalım mı? Şöyle bir bakalım.
Güzelmiş şekli.
Çok güzel. Hangisi?
Büyük yani. Latte bardağı ayaklı.
Tamam.
79 liraymış bu da üçlü.
Tamam, ona da bakalım. Şöyle. Ha, bu da çok güzelmiş. Şeylerin 260 cc'ymiş. Cc'lerini de söyleyelim.
Hı hı. Bayağı şey cam ürün gelmiş bu hafta.
Çok güzeller bir de. Evet. Bu da üçlü. Zaten söyledik.
Hı hı. Bunu da vereyim sana. Baksana bir sürü ürün var.
Çok güzel. Bu hafta bayağı güzel. Şahane ürünler gelmiş. Hepsine bayıldım.
Şimdi şunları söylemedik. Şunları söyleyelim.
Tamam.
Altın rimli çay tabağı. Altılı 119 lira.
Tamam. Bunları da söyleyelim. Şöyle.
Sen onu açarken ben de şuna bakayım. Altın rimli üçlü cam kase. Bu da 75 liraymış. Gold rimli diye geçiyor. Colerina markasına aitmiş.
Şöyle bak, altılı Kolerina'nın altılı çay tabağı var.
Hı hı.
Altın rimli diye geçiyor bunlar. Buna da bakalım bir. Bu da
Üçlü 75 lira söyledim demin.
tamam.
Sen onu açarken söylemiştim.
Tamam.
Hı hı.
Ben şimdi onu da açayım.
Bunu da açalım şimdi. Bak bir sürü ürün var burada. Hepsini açacağız inşallah sırayla. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Şöyle zarar vermeden açıyorum kutuları.
Aynen dikkat ediyoruz. O yüzden biraz zaman geçebilir.
Biraz zaman geçiyor ama çünkü şimdi acele edersem olmaz.
Hı hı.
Kutular şeyleri bozulmasın. Ha, onlardan biz de aldık.
Evet bizde var bunlardan, evet.
Kullanıyoruz. Çok güzel bunlar.
Renkli çay seti var. 12 parça Love'ın. Bu da 279 liraymış.
Tamam, buna da bir bakalım. Bak, şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Bayıldım şu renklere. Lila, mor.
Evet. Bu desen.
Mor, lila, bir de yeşil. Çok şahane bir deseni var.
Şöyle cam kupa var. Altılıymış bu. 119 lira.
Tamam, şuna da bir bakalım. Nasılmış? Bak.
Altılı. Bir de saplı olması çok güzel.
Evet. Bunlardan çay içilir.
Kullanışlı.
Böyle sıcak içecek içilir.
Hı hı.
Nescafe içilir. Her şey içilir yani.
Glass'in bir markasıymış. Glassin Love.
Hı hı. Şu şeylere bakalım, çerezlikleri.
Tamam.
Kase daha doğrusu.
6 adetmiş bu da.
Çerezlik değil.
Şöyle.
Ne kadarmış? 129. Hı hı.
129 lira. Şuna da bir bakalım. Bak bakalım. 6 adet var ama çok güzel. Şu şekerliklere şey takım.
Evet evet. Bak hatta şunun küçüğü bak. Bak şu büyük kasenin küçüğü.
Ha, aynısı. Bak.
Aynısı.
Bunun bir küçüğü. Bir bakarız.
Şöyle cam saklama kabı seti var. Daha doğrusu şey yani. Kurabiyelik gibi düşünebiliriz.
Kurabiyelik 179 lira.
3 katlıymış.
Bir bakayım ya. Şöyle bakayım, merak ettim ben de. Ben bunu daha önce de göstermiştim de. Ne kadar oldu? Ben göstereli bayağı uzun oldu. Uzun zaman oldu. Biraz uğraşacağım ama sizin için uğraşayım. Fark etmez. Yeter ki detaylı görün. Bakayım kaç katlıymış. Şöyle. Kat daha var ha. Böyle kat kat koymuşlar şey gibi.
Hı hı.
Apartman dairesi gibi. Bak şöyle. Bak şöyle şöyle.
Hı.
Bak.
Güzelmiş.
Görünüşü böyle. 1, 2, 3 katlı görünüyor.
Şöyle kare kek kalıbı ve muffin kalıbı gelmiş. Bu da 199 liraymış. Bak zaten şöyle açık hemen göstereceğim. Heh, sağ ol anne. <laughs> 30, ay 23, 22 ve 5 santimmiş. Şu şekilde göstereyim. Bir de bunun şeyi var şöyle. Altılı muffin kalıpları. Bu da aynı fiyat. 199 liraymış. Bak bunları koyacağım zaten yerine, tekrar şöyle bir göstermek için çıkardım. Oval tabak gelmiş. İkili 189 lira.
Tamam. Şuna bir bakalım mı nasılmış? Şöyle. Bak ne kadar güzel. Şöyle bir tut. Bir de şu.
Güzelmiş.
Çok güzel.
Bunların bir resmini çekeyim şöyle.
Çek.
Bunları koyalım şöyle. Şurada. Ay bunu göstereyim önce dur. Bundan da bir tane var çünkü.
Evet, o az olanları.
Şöyle 10 santim çerezlik var. Benante markasına ait. Dörtlü 99 lira bu da. Buna da bir bakalım.
Bakalım ona da. Bir saniye. Nasılmış ben de merak ettim. Şöyle. Bu nasıl ya? Ha. 3 tane.
Yok 4 tane.
4 mü?
Hı hı.
Ha pardon, 4 tane. Bir bakalım onu. Değişik koymuşlar da şöyle. Altlı üstlü. Şöyle bak. Şöyle gösterelim. 4 adet var. Çok güzelmiş ama.
Şu şekilde kristal oval ayaklı organizerler var. 12, 34, 5 santim.
Tamam.
45 lira bunlar da. Bunlara da bir bakalım.
Güzelmiş. Şunun farklı rengi de var. Onu da bakalım.
Dur ay karar veremedim.
Pardon, karar veremedik.
Hı hı.
Şöyle bak.
Şöyle gösterelim de. Heh.
Heh, şunu ben tutayım olmadı.
Onu sen tut, ben de bunu tutayım.
Şunu da şöyle tut.
Bunların bir küçüklerini daha önceki haftalarda göstermiştik.
Evet, bir de bunların ayakları var. Onların ayakları yoktu.
Ha, bunların ayakları da var.
Heh, şöyle göstereyim daha rahat olsun.
Şuraya mı koyayım? Ha, tamam.
Böyle.
İçine bak meyveler koyabilirsiniz, ekmekler koyabilirsiniz. Her şekilde kullanırsınız bunu.
Bunu da şöyle koyalım. Şuradan devam edelim o zaman. Şu Love'ın defne saklama kabı var. 315 cc kapaklı bunlar. 34,5.
Bak şunlar. Ne güzelmiş ya. Çok da kullanışlı böyle şişe, ay cam olduğu için de sağlıklı aynı zamanda. Şöyle.
Bir de şunlar var.
Bir de şunlara bakalım. Bunlar da Lav'ın defne kapaklı saklama kapları. 375 cc 39,5 lira. Bunlar da çok şahane. Bak her şey koyulur.
Şunlar kare, bunlar dikdörtgen değil mi?
Hı hı, dikdörtgen. Her şey koyulur bunlara. Çok da güzel oluyor. Ben bunlardan da kullanıyorum. Güzel.
Şu şeylere bakalım. Gel, şef bıçağı falan var.
Sizler kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Yorumlara yazarsanız herkese bir fikir olur. Şöyle bıçaklar var.
19 santim şef bıçağı değil mi o? Hı hı.
Evet, 249 lira.
Açma boş ver şimdi elimiz kesince şöyle gösterelim.
Açmayalım. Elimiz melimiz kesilir ki çok keskin diyor, yazıyor da.
Hı hı.
Ben de şekli nasıl merak ettim. Dur dikkat edelim. Aa, bir dakika. Korktum da şimdi keskin deyince. <laughs> Vallahi.
Ay. Hı.
Yok yok bir şey olmaz. Şöyle.
Bayağı da şey görünüyor.
Hı, şöyle. Ucu şey zaten, ucuna plastik takmışlar.
Evet. Heh, evet doğru.
Onun için şimdi sakıncası yok. Hı.
Bak bir sürü bıçak çeşidi gelmiş. Bu markayı kullanan var mı bilmiyorum. Yorumlarınızı bekliyoruz kullanıyorsanız. Pirge.
Evet, memnun musunuz? Hani bize yazarsanız biz de almayı düşünüyoruz da hem herkese de bir fikir olur. Hani sizin fikirlerinize ihtiyacımız var. Şöyle bu var. Dilimleme bıçağı 199 lira.
Bu da 18 santimmiş.
18 santim. Bir de şöyle soyacaklar var. Bunlar ay ne güzeller.
Rengarenk gelmiş.
85 liraymış bunların fiyatı da. Şöyle bakayım nasıl. Bir tanesini açayım size. Hepsini açmayayım.
Hı hı.
Şöyle bak. Dur öbürlerini de merak ettim. Onların rengi.
Bunun bir resmini mi çeksen? Rengi güzel.
80, bir de şu yeşilde bakayım. Merak ettim şimdi. Nasıl olduğunu. Aynı şekilde siz de merak edersiniz. Çünkü ben ettiğim için.
Şöyle saklama kutuları var arkadaşlar. Bunlar da yeni gelmiş. 2 litre 39,5 lira. Şunlara da bir bakalım. Böyle bir sürü farklı rengi de var. Dur. Çık. Heh. Mesela şöyle bir tane bordo mor gibi olan rengi var. Bunu bir göstereyim size. Koyacağım tekrardan. Bir de şöyle. Şunu bir alalım.
Ver sen bana. Heh.
Şu sarı kapağı taksana şunu anne.
Sarı kapağını.
Bak burada burada.
Heh.
Buraya koymuştum.
Ha, bunlar da çok güzel.
Ters oldu.
Ters mi? Ha böyle.
Ha öyle değil. Hı hı.
Ha, bunun şekli şemali böyle.
Şöyle. Bak iki çeşit var. Şu şekilde.
Bak.
Şeylerini söyledin değil mi?
Aha, hepsini söyledim fiyatını, litresini 2 litre zaten.
Tamam. Şöyle koyalım. Çekelim. Şöyle Lav'ın servis tabakları gelmiş. 230 cc 24,5 lira. Ay şunlar da çok güzel. Çok güzel ürünler gelmiş bu hafta. Bayıldım bunlara. Sizler de kullanıyor musunuz bu Lav'ın ürünlerini? Ben seviyorum böyle cam ürünleri. Çok hoşuma gidiyor. Şunlar var. Toprak bardak. 330 milim 29,5 lira bunlar da. Bunlar böyle tek renk mi? Yok.
2.
İki renk halinde gelmiş. Şöyle bak. Gayet de güzel ürünler. Bir de şunlara bakalım. Saklama desenli kapaklı desenli saklama kabı gelmiş. 1000 cc 49,5 lira bunların da fiyatı. Bak şöyle.
Bu da lavınmış.
Bu da güzel. Şöyle A101'e gelmişti geçen haftalarda. Bu da getirmiş.
Hı hı.
Şunlar var. Figürlü pipet dörtlü. 47,5 lira. Şöyle fonksiyon vardı ama değişik modeli vardı.
Bu geçen hafta vardı bunlar sanki. Neyse yine söyleyeyim. 29,5. Evet doğru.
Bundan yoktu. Fonksiyon
Fonksiyonel atkı çeşitleri.
29,5 lira <laughs> söyleyemedim de ya Allah'ım. Neyse şöyle şunları da size gösterelim.
Şu kavan metal kutuları söyleyelim.
Tamam.
Üçlü.
800 milim 55 TL'ymiş. Dur onun farklı şöyle desenleri de var. Bak şöyle.
Turuncusunu da çıkaralım.
Tamam.
Zaten 3 tane farklı deseni var.
3 tane bak renk gelmiş. Kahve ne güzelmiş ya. Bayıldım bunlara. Bunlar çok da kullanışlı oluyor. Böyle güzel de duruyor. Bak şöyle. Bak, şu kristal sürahiler gelmiş.
1 litre 89 lira.
1 litre. Şöyle poşetin içinde. Niye açmamışlar ki bunu? Bir saniye bir göstereyim, tekrar koyarım. Böyle poşetin içinde ne olduğu görünmüyor arkadaşlar. O yüzden sizler daha iyi görün diye açıyorum. Tamam.
Şu renkli mandallar 20'li.
25 TL bunlar da. Bak ne kadar güzel. Bizim de ihtiyacımız var aslında, biz de. Unutmazsak alalım. Şöyle manuel su pompaları gelmiş. 49,5 lira bunlar da. Şöyle resimde görüldüğü gibi. Şu var. Bunu da zaten söyleyelim. Önceki şeylerde söylemiştik. Size erken çekimlerde. Sütlü Türk kahvesi makinesi 535 wattmış. 1299 lira bu da.
Şu toprak dolma kapağı var.
Tamam.
21 santim 37,5 lira.
Bak bunlar da çok güzel.
Şu güveçlere bakalım. Toprak porselenlik güveç.
Tamam. Tamam.
Altılı 69 lira.
Bak şöyle. Şurada bir şey daha var.
Onu gösterdik.
Tamam, onu gösterdik doğru. Daha evvelden göstermiştik.
Kapaklı sürahi var. Lav'ın 1400 cc 99 lira.
Ama güzel bir sürahi. Büyük de. 1400 cc dedin değil mi?
Hı hı.
Bayağı büyük. Tamam.
Şu Paşa Bahçe'nin bölmeli servis tabağı var. 59 lira. Ona da bakalım.
Şöyle bir bakalım nasılmış. Ben de merak ettim sizler kadar. Bakayım onu açayım da.
Şöyle bak. Çok güzelmiş bak.
Şöyle askılı tuvalet fırçaları gelmiş.
Allah Allah, ne güzel. Bunu da ilk defa görüyorum burada.
89 lira.
<laughs> 89 lira. Şöyle kum saati turşuluk zeytinlik gelmiş. 45 TL. Bak şöyle güzel bir kap. Şunlar var. O fonksiyon şey,
Fonksiyonel salata seti 149 lira. Bu da beşliymiş.
beşli. Ne güzelmiş bunlar da.
Şu wok tava var 28 santim 249 lira.
Tamam, bunu da bir göstereyim size yakından. Şöyle bak. Ne güzel wok tava ya. Şöyle rengi de güzel, şekli şemali de güzel.
Şöyle karnıyarık tenceresi var. Bu da 32 santim 429 liraymış.
Tamam, ona da bir bakalım.
Granit efekti cam kapaklı karnıyarık tencere diyor.
Ver bakayım. Bayağı böyle ağır bir tencere, büyük bir tencere. Pakette olduğu için şimdi açamıyoruz. Bu şekilde gösterelim. Bu şekilde. Karnıyarık tencere diye geçiyor.
Şöyle lastikli çarşaflar gelmiş. Tek kişilikler 129, çift kişilikler 169'muş. Şöyle çift kişiliğin ölçüleri 160'a 200, %100 pamuk. Tek kişiliğin ölçüsü de 100'e 200 santimmiş.
Şöyle yastık kılıfları var ikili. 59 liraymış. Şöyle iki çeşit gelmiş. Bak renkleri de çok güzelmiş. Şöyle gösterelim size.
Yüz havluları var. Bunlar da 65 liraymış. 50'ye 70 santim.
Şundan almıştık biz geçen hafta. Bak güzel pamuklu. Pamuklu oluyor bunlar.
Şöyle desenlerini göster.
Desenlerini göstereyim ben size. Bak şu daha güzelmiş. Bunu görseydim bunu alırdım. Bu yoktu. Bak şöyle. Bir de pembesi var. Şöyle. Bak kaç çeşit havlu gelmiş. Bu şekilde.
Şu şekilde yüz havlularına bakalım.
Şunlar var.
Ay, el havlularına.
30'a 50. Bunlar da 29,5 lira fiyatları. Şöyle bir bakalım modellerine. Şöyle bak. Bunda daha çok çeşit var. Çok güzelmiş bu havlularda. %100 pamuklu olması da güzel. Bak burada yazıyor koton. O yüzden aldım zaten. Güzel su çeker bunlar. Şöyle şunlara bakalım. Sivit gelmiş 139 lira. Şöyle mesela XL'si var. Şöyle şey var. Bu da şu rengi de var. Bunların fiyatı da 139 lira. Zaten söyledim.
Şöyle lavın desenli su bardakları gelmiş. Üçlü. Bunlar da 99 lira.
Tamam dur ben bakayım. Ay ne güzel renkleri var. Canlı canlı. Hepsi aynı desen mi? Evet. Farklı deseni varsa size göstereyim istedim de.
Şöyle kahve yanı bardak var. Üçlü ayaklı. Bu da 129 liraymış. Üçlü.
Bir de şöyle üçlü desenli meşrubat bardağı var. Bu da 99 liraymış.
Şöyle kapitoneli tüylü ikili paspaslar gelmiş. İlk önce fiyatını söyleyeyim unutmadan. 199 liraymış. Bak ne güzel renkleri gelmiş bak. Siyah, beyaz.